Ördeklerin savaşı başlıyor.
Evet canlar, ilk çağlara gideceğiz ve ördeklerle birlikte diğer ördeklerle mücadele edeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Daha önce bunun farklı birçok versiyonunu oynamıştık canlar. Bunun da ördek versiyonu. Bak görüyor musun? Sen diyor ördeksin diyor. Akıllı ol diyor.
Koş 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 suya atla.
Ama ben ne yapacağım? Taktik kullanacağım. Yine onun gelmesini bekleyeceğim. O diyecek ki aa diğer evde hiç ördek yok. Hadi gidelim oraya alalım diyecek.
Zaten iki canımız var.
Ama biz ne yapacağız? Allah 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 çıkın arkadaşlar diyeceğiz. Bir sürü ördek olarak çıkacağız. Gördün mü?
Zaten iki canımız var. Bir vursalar ikinci vursalar bitiyor.
Olsun ya, öyle düşünme. Bak görüyor musun?
Üçe üç.
Yenemeyecekler bizi. Vurun aslanlarım. Ay bu çok, aa bu çok sıkıntılı.
Aa, bu şeyli ördek.
Bu yaklaştığı zaman çıkartmam lazım. Hem eve vurmayacak hem de bizimkiler. Al şimdi eve vurma.
Vurdu.
Evim yandı.
Vurdu. Çok bekledin.
Eve vurma dedim ya. Çok kötü zamanda çıkarttık.
Çok bekledin.
Aa bu ne? Ödül verdi. Süper, ne yapıyorum?
Ne yapıyoruz bu ödülle?
Güzel, üç yüz altın topladım bedava. O çok iyi oldu.
Harika. Hemen güçlendirelim.
Başka? Başka alacağım şeyler var mı? Bir dakika, burada da bir şey var. iki yüz altın da aldım canlar. Birinci gün ödülü. Bunları veriyor musun? Vermiyorsun. Yani yarın gel tekrar al diyor. Güzel ama ben var ya kaç param oldu? beş yüz seksen sekiz. Bunu açabiliyorum. Bunu da açabiliyorum. Oyunun başında şov yapıyoruz da.
Çok iyi. Şunu da bak, canını da arttırabiliyorsun.
Arttırmayacağım. Hayır, can arttırmanın hiçbir önemi yok. Bak bu oyunda can arttırmanın hiçbir önemi yok.
Ya kulenin canını arttır.
Zaten ya ikiye değil üç vuruşta gidiyorlar ama şu an şeyi arttırmadık.
İki vuruşluk canı kır.
Et üretimini arttırmadığımız için çok yavaş et üretiyoruz. Öyle yavaş et üretiyoruz ki hiçbir işe yaramıyor şu an.
İyi. Tamam. Senin savaşın bu. Senin ördeklerin.
Senin savaşın ördeklerin değil.
Senin ördeklerin bu.
Bak et üretimi çok önemli. Gördün mü şu adam ya bir anda canlar çağa atladık resmen. Şu an çok aşırı iyiyiz. Yani bunlar savunana kadar para biriktirirsek eğer şov yapacağımızı düşünüyorum. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyi geldik.
Hadi bakalım.
Süper. Bu ne? Aa hızlandırma aldım. Artık bir buçuk katla şey yapacağım, oynayacağım. Bu gitti. Şimdi var ya şu an var öyle bir şey yapacağım ki aklım duracak.
Hadi bakalım.
Üç tane çıkaracağım. Bir tane arkasından bundan. Ben şu an bir tane daha çıkarabilirsem çok iyi olacak.
Aklım durdu mu?
Ya burayı yenebilirim biliyor musun? Ya yenemezmişim. Çok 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 döndürüyorlar.
Bak.
Yenerim belki dedim de baksana şunlara patır patır yeniyoruz. Bilmiyorum, biraz da hasar veririz belki canlar. Yani ikinci oyundan bu kadar. Aa, aa süper para kazanıyoruz.
Wait, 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 wait.
Aa üç tane geldi. Bunlara hiç karşı koyamam. Bir ihtimal yaklaştıkları zaman ben de üç tane çıkaracağım.
Üç tane değil onlar, dört taneler.
dört taneler mi? O zaman şu hemen bir tane şey atan çıkarıp. Hayır. Ama ama ikinci bölümden bu kadar para biriktireceğimizi düşünmezdim.
Wee, wee, wee.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Et üretimini arttıracağım.
Bitti.
Süper bir et üretimimiz var ya. Bunu da büyük ihtimalle yeneriz.
Hadi bakalım.
Bak bunda büyük ihtimalle canlar ya yarısına falan indiririz canlı ya yeneriz.
Öyle mi diyorsun?
Geleceğin varsa göreceğin de var dostum. Süper süper. Bu bayağı bir götürecek bunlar.
Wait wait.
Tamam, hatta bir tane daha göndereceğim. Niye? Çünkü bunun canı azalınca arkadakine zarar görmesin. Bir tane daha göndereceğim. Bundan sonra hiç göndermeyeceğim. Sürekli para biriktireceğim. Bunlar çünkü zarar versin istiyorum oraya bak. Gördün mü?
Ee?
Şu an bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Baksana dört yüz küsüre indirdik canlı. Süper.
<gasps> Gittiler.
Şu an işte şov yapacağım.
Ama bak atacaklar geliyor bak.
Şu an bir anda çıkaracağım.
Gideceksin. Kulen gidecek.
Şu an çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bir tane daha şundan çıkartmam lazım. Bir tane daha şundan çıkartmam lazım. Dayanın dayanın. Şu atacaklara bir şey olmasın.
Kulen gidecek.
Vallahi şu an iyi gibiyiz canlar. Şunu alalım. Yani bir daha para biriktireceğim de dört yüz.
Hadi.
Aa, şuraya bile bayağı hasar ver. üç tane çıkarabilirsem yenerim. Hadi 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 hadi.
Hadi.
hadi. üç tane. Aynı anda çıkarttım. Şimdi arkaya bir ördek çıkarırsak bayağı yine iyi gideceğiz canlar.
Ama onlar daha çok yeniyor sanki.
Hayır, biz şu an iyiyiz. Arkaya bir ördek daha çıkarttım. Bilmiyorum, ben şu an bayağı güzel oynadığımızı düşünüyorum. Bu çoklu gönderecek, bunu biliyorum.
Evet adam bekledi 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 bekledi.
Aa, baksana dört yüze indir, dört yüze indir, çok iyi gönderemiyor. Yendi mi?
Hayır. Niye göndermiyor?
Takıldı, bug oldu oyunda sanırım. Şu an çok şanslıyım.
E, olduysa ne ala.
Ben de göndermiyorum biliyor musun, bozulur diye. Bilerek göndermiyorum şu an.
Tamam çok iyi. Bunu bir yenelim.
Ya da göndereceği ördek mi bitti? Elinde ördek kalmazsa nereden ördek göndersin?
Nasıl ördek bitebilir?
Düşmanda ördek bitti. Düşmanda yüz tane ördek vardı, bitti.
Patlattık.
Çok iyi kazandık canlar. Çok iyiyiz. Ne oldu? Yeni ah, Mısır. Ama onlar Mısır, ben değilim.
Biz niye Mısır devrine geçemedik?
Geçemedik.
Neden?
Şu an yüz falan da lazım diyor. Ne olacak hiç bilmiyorum. Buraya alabiliyor muyuz bir şey? Parayla almayalım, şeyle alalım. Aa, çok kötü oldu. Biz nasıl geçeceğiz?
Biz neden Mısır devrine geçemiyoruz?
iki K para lazım.
Ama bir K'mız var.
Bizim bir K'mız var. Ama bence şunlar... Aa, geçmişiz.
Mısır devrinde değiliz ki biz şu an.
Evet. Mısır devrindeyiz. Tipimiz değişmiş sadece. Bence şey üretimini arttırayım. Para üretimini. Ya canlar biz burada bayağı zorlaş. Yani zor olacak. Bizim için çok zor olacak. Baksana adamla bu adam beni mahveder ya.
Sen Mısır şey para diyorsun. Adamlar hızlı hızlı geliyor bir de.
Bunun en ucuz askeri bizim askerimizden şey canlar.
Canlı.
Canlı.
Bitti.
Bizim için şu an oyun bitti.
Bitti. Bu şekilde
Keşke yenmeseydik. Şu an çok zorlandık.
bu şekilde savaşamayız.
Bizim var ya şundan filan da biriktirmemiz lazım. Olmazsa böyle böyle geçmemiz lazım. Buradan da ekstra bir şey yok. Hiç ödül vermiyorsunuz mu? Bize birazcık ödül verin.
<laughs>
Şu an ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Ayrıca hız, et hızımız da yetmiyor.
Etizimiz hiç yetmiyor.
Bak geliyor adam.
Yani burayı bile yene, adamın en kötü askerlerini yenemiyoruz. Bak şunlar var ya.
Kapıda karşılıyoruz resmen.
Şunlar bizi topa tutar.
Bitti işte. Bir tek vuruşta bitiriyorlar.
Bitti.
Biz yok ya, burada kaldı. Oyunu burada bırakalım bence.
Yani şurayı arttırabilirim de Evolution'a geçemiyoruz canlar. Canlar sonunda zor da olsa iki bin para yaptık. Burada Evolution'da ya sonuçta biz de çağ atlayalım yeter ya.
Evet.
Adamlar yoksa çok güçlüydü. Baksana milattan önce beş bin ile üç bin yıl arası ördekler böyleymiş. Şimdi milattan önce üç bin ile üç yüz yıl arası. Daha çağ atlayamadık.
Artık gözlerimiz çekik.
Topla.
Mısırlı olacağız biz.
Yani çok zor durumdayız. Buradan bir şey verdin mi verme. Hiçbir şey arttırmıyorlar. Buradan bir şey veriyor musun özel?
Bunu ver.
İki tane mi sadece? Versen de bunu veririm diyor. O da iki tane diyor. Aa bu ne? Özel güç mü kullanayım? Alabiliyor muyum? Alayım.
İşte yap diyor onları diyor.
Tamam buz. Bunu da upgrade yapayım.
He.
Adamları artık dondurabileceğim. Bu çok iyi canlar.
Saniyelik.
Aa ama sadece şu an benim de şey ördeğim var. Diğerlerini almak için bildiğim paraya ihtiyacım var. Şu an canlar oyun zordu. Daha da zorlaştı. Daha da zorlaşıyor.
Neyse bunlar eski ördekler.
Ve eski ördeklerimi bile çıkartmak için kaç harcıyorum biliyor musun? Ha bu ikinci çağa geçtiğim için böyle. Ha burada güzel para kazanabilirim bak dediğin gibi.
Bak bunlar eski ördekler. Eski çağ ördekleri. Biz daha diğer çağa geçemedik.
Biz de ikinci çağa geçmişiz. Aynen aynen ikinci çağa geçmişiz.
Şimdi bunu yiyince bunları
Hem burada güzel para kazanacağız canlar, hem de bunları rahat bir şekilde geçeceğiz.
e biraz bekleseydik keşke. Çabuk yendik ya.
Yani burada işte para kazanıyoruz gibi düşün. Ay baksana bizimkiler yine indirdiler. Bizimkiler ona vurmazsa çok kötü. Burada bayağı bir zorla.
Oo kapıda.
Aa kapıda biriktiler. Ben burada nasıl yeneceğim bilmiyorum burayı.
İki daha gönder hemen. Hemen gönder.
İki değil bence üç tane aynı anda çıkması gerekiyor.
Çok zor.
Çok mu zor?
Geldiler.
Yenildik mi?
Geldiler.
Bir tane daha çık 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 çık. Güzel. Belki bir ihtimalimiz var canlar da onda bile çok zorlandık.
Bak çık dedim. Arkasına şeyleri gönderiyorlar.
Şu an aşırı zorlandık.
Biz bunu yenemediysek nasıl yeneceğiz?
Diğerlerini hiç yenemeyiz. Baksana nasıl geldiler bir anda. Canlar bir daha deneyeceğim. Ha güzel para kazandık.
Yaktılar ya.
Yeni sezon. Veriyor musun? Ne bu? Bir şey verdi. Kabuk verdi.
Ne yapacağız biz bu kabuğu?
Ne yapacağım ben bu kabuğu? Özellik mi bu?
Özellikse kullanalım.
Özellikmiş. Ama güzel kullanırız canlar. Şuradan hemen et üretimimizi daha hiç arttırmamış gibi gösteriyoruz. Yeni bir yer başladı. Şu an seri et üreteceğiz. Bak şimdi yapabiliriz bir şeyler. Çünkü şu an seri et üreteceğiz.
Hadi bakalım. Çok da seriymiş gibi gelmiyor ya.
Aynı anda çıkaracağım. Hepsinde bunu üç dört tane var ya mahveder bir anda.
Diyorsun.
Aynen üç tane olunca çıkaracağım canlar. Sonra arkasından sürekli göndereceğim.
Biz o eski halimizle yendik bunları ya. Bu halimizle nasıl yenemeyiz?
Bu halimizde daha. Mesela benim özelliğim nerede? Biraz önce deniz kabuğu özelliğim vardı. Nerede o? Kullanamıyorum ki.
Nasıl kullanacağız o özelliğimizi?
Hiç bilmiyorum. Şu an seri seri çıkartmaya devam edeceğim canlar. İlla ki bir yerde yakalarım bunları. Şu var ya şu çok vuruyor. Bak bunlara bile çok vuruyor.
Neden vuruyorsunuz?
Güzel. Burada ama işte çok sıkışacaklar. Hani şuna vurun ya. Bak şuna ha vurun. Yoksa sıkışırsanız o çok kötü oluyor.
Break. Aa geldi.
Burada geldiler yine. Ha güzel para kazanıyor mu? Güzel para kazanıyorum evet.
Bir tane.
Vur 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 buna da vur bir tane.
Yiyecekler bir taneyi.
Şu an güzel, yine dört beş tane çıkarabileceğim. Burada sıkıştıkları zaman kötü oluyor işte.
Hadi kaç yirmi oldu. Wait wait. Wait wait.
Ay şu atanlara vuramadık ki, o bayağı bir zarar yaptırdı biliyor musun bize?
İşte o onlar arkada kaldı.
Onlar arkada kaldı. Onlar hala vuruyor canlar. Şaka gibi.
İşte o yüzden.
Şunu yenemediğimiz için bu hala, bak şunlar var ya, şunlar çok kötü can götürüyor.
Onlara birer tane vuruyor ama canının neredeyse hepsi gidiyor.
Biz oyun zorlaştı derken bu kadar zorlaştığını düşünmemiştik. Bayağı zorlaştı.
Ya biz birinci bölümü geçemedik. Bak Mısır'a geçtik. Eskisini yenemiyoruz ya.
Bu oyun bayağı zormuş. Mesela şey alabiliyorum değil mi hala? bir nokta iki K burada da. Canlar oyun çok tatlı, çok güzel ama aşırı zor yapmışlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.